Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere vereceğim bilgi, eğer ki çok zayıfsak, yemek yiyemiyorsak, kilo almak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yapıp ayrıntılı bilgiyi benden alabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, sevgililerin aralarında yaşadıkları sorunları ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yaptıktan sonra elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım.